Bugün sizlerle birlikte bu karakterini tanıtacağım. Bu karakterini de hesaplaşmaya hemen açalım. Hesaplaşmada çok iyi bir karakter. Ben bunu biliyorum. Kaç oldu şeyimi kaybettim. Kayıpları kaybettim. 3 tane kaybettim. O kadar güçlendirdim. Yerine kaybettim. Ve arkadaşlar çok sinir oldum. Daha demin gene video çektim. Gene olmadı. Nedense. Uygulamada değişik bir sorun var. Önceki uygulamayı indirdim. Bir de bu uygulamayı denemek için indirelim bakalım. Abi nereye kaçıyorsun sen be ya? Sen benden kaçabileceğini mi sandın? Gel buraya. Gel buraya sen terbiyesize bak sen. Sen kadar terbiyesiz bir karakter görmedim ben. Karakterini. Hadi bakayım gel babana gel gel. Gelin lan. Gelin gelin. Gelin gelin. Yeni gelin. Boom. Ejderham var benim Benim ejderham yok ki. Ejderha var. Ejderham yok ki benim ejderham yok. <laughs> İçimden şarkı söylüyorum ben de ya. Videoyu bıraktım, şarkı söylemeye başladım valla. Hemen bir el daha girelim. Girelim baba. Ne vereceğim bana? Haydi bakayım. Oyuna girdik. YouTube Oyuncu King. Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Haydi bakayım. Yorumda yazın. Bu karakteri iyiymiş diye. Bence çok iyi baba. Bakar mısın? Zaten tek atıyor neredeyse adamlara. Bak bu karakter şimdi iki tane vuracak, ölecek. Adam diyor ki bu nedir ya? Bu bul kardeşim, bu bul işte. Bu Türk bulu. Çünkü bu. Haydi bakayım saçmalamayalım. Adam ol, adam ol. Oo, adam öldürdüm. Anasını satayım. Her şey oldu ha. 3600 mü? Artık bir adama tek atacak kapasiteye geldim. Şu an bir adama tek atabileceğim ama bu adama tek atamam. Aa, çok az canı varmış. Bakın bu adam olabilir ama bakın. O kutuları bana bıraksın. Kutular bana mı bırakmadım? Şimdiki. O zaman sen hayatının yanlışını yaptın çocuğum. Gel buraya.
Gel ver bana. Gördüğünüz gibi tek alıyor. Hadi. Ya MC işte illek mi bana hep tek ettirecek ya. Bana sinir oluyor ben böyle insanlara. Abi ölücün. Nereye kaçacaksın ki? Kaçıyorlar işte, başını alıp kaçıyorlar abi. Nereye kaçacaksın nereye? Hayırdır? Adama bak ya, zaten ölücün ölücün. Niye videoyu uzatmaya çalışıyorsun ki? Bir vursam ölüyorsun zaten anasını. Ne istiyorsa artık. Lol. Adamın ismi bak. LOL de çekerim belki kanala. Olabilir. Verdik. Bu arada var ya, adam bana mı öldürüyor? Adamlar kapışıyor. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Oo, sonra kaçtım vallahi. 1400 cana bak. Adam bana iki tane vurdu lan. Onların. <laughs> Nasıl yendim lan seni? Vallahi adam önden güçlüydü ha aslında. Tabii ki benim karakter daha güçlü olduğu için ben öldürdüm. Bul kardeşim bul. Evet. Bir el daha girelim. Haydi bakayım, bu elde birinci olursak hem bir tane kutu veriyor hem yeni yer açılacak. Yeni yer herhalde oraya. Tam bilmiyorum da. Hemen oradan şu sandığı da kıralım. Kır kır kır. Kır şunu da kır kır kır. Kır. Art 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 art. Durun oğlum. Bu sandıkların hepsi benim baba. Bak sen onu şimdi alıyorsun.
Hata ettim baba. Onu hata yaptın. Onu kırmayacaktın işte, o benim de. Şimdi onu kırmasaydın yaşıyor olacaktın. Sen de öldün. Bana gösterdin, hayatını kaybettin baba. Hoppa. Oy dur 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 dur, dur gelme dur. Kulağımın da kaçınacağı zaman tuttu ha. Vallahi. Gel lan buraya. Gel lan çana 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 çana. Gel bakayım buraya babasına bak sen şuna bak ya. Ayı tokatı bir koydu adamı. Öldü. Evet bunda da birincilik geldi. Güzel güzel. Gidiyoruz. Güzel. Oradan 10 tane daha verdi. Sanırım. Hiç sandık açasım yok. Açasım yok. He, diyor ki post yağışı yasak bölge. 4 gün mü? 4 günde bir mi veriyor? Neyse bir şey olmaz ya. Ve bir yerde savaş topuna giren savaş topuna da girelim. Arkadaşlar bu etkinlik nasıl bir şey söyleyin bana. Yorumlara yazarsanız sevinirim. 15 like gelirse bunun devamı gelir. Bu oyunun. Ben bayağı beğendim çünkü Brawl Stars. Ne oldu lan? Adamlar oynamadı. Aklınız iyi oldu. Şuradan ayıyı alayım ben. Dur abi. Önünü açarım ben seni. Neden? Aha, gol de attık. Abi bu adamlar çok ezik çıktı ya. Bir dakika. Bir elde oynayacağım. Çünkü bu adamlar çok ezik çıktı. Dişli bir rakip gelsin hocam bize. Haydi bakayım. Valla bu seri gibi gözüküyor ama. Oğlum bir karakter iki şey Colt. Bizde de bir karakter iki Colt. Bizde bir kişi oynamıyor, onlarda da bir kişi oynamıyor. Yo oynuyorsun da. Oğlum ya niye oynamıyorsunuz ki? Aha o da geldi vallahi Deni. Vallahi o topu alayım ben. Çocuğum sen gel la buraya. Oraya. Dur hele. Gel buraya. Aferin. O gol at. Deni ne yapıyorsun Deni? Python. Dur Python dur. Sıkıştırma var. O golü verme. Güzel Yusuf. Oha Python çok iyisin. Deni'ye verme abi topu ya. Deni güzel oynayamıyor.
Hayır. Pirgan. Abi sen. Neyse ya. Abi adamların koltuğuna bak, bir de bizim koltuklara bak ya. Adama baksana. Ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun sen, oynamayı biliyor musun? Bak bak. Adam vuruyor. Kendi oynamıyor. Lan hadi lan. Güzel oynayın. Bak. Ben giriyorum. Bak adamın ultiyle bir kişi öldüremedi lan. Oğlum sizin oynayışınız mı? Hadi be, vurun şunu. Hı. Hadi gidin. Python haydi. Haydi bakayım. Gidiyorsunuz. Bekleyin, ben de geliyorum. Gol mü? Oğlum. Nasıl ya? Oha! Python. Adamsın Python. Evet. Aha vallahi attım topu uzağa. Abi Python adamsın ya. Senin oynayışını seveyim. Mükemmelsin. Evet. Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.